Merhaba sevgili Otoport TV izleyicileri, sizlere bu sefer Beylikdüzü'nden sesleniyoruz. Yine çok özel ve harika bir aracın yanındayız ve araç sahibimiz Onur Bey yanımızda. Şimdi kendisi satılık aracımızla alakalı bilgiler aktaracak bize. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Aracımızın tüm özelliklerini sizden öğrenmek istiyorum. Tabii ki önce modelinden ve markasından başlayarak.
Aracım Chevrolet Camaro Z28 Cabrio'dur. 98 model. 6300 motor, 450 beygir.
Şimdi özel bir araç. Öncelikle izleyicilerimiz zaten görüyorlar. Gerçekten de alıcısı çok özel kişiler olacak elbette. Bu anlamda biraz daha şöyle detaylara inelim istiyorum. Özellikle aracımız için yaptığımız özel masraflarımız var mı?
Normalde aracımız 5700 motor, 350 beygir. Piston büyütülüp yazılım atıldı. 8 silindirden 4 silindire düşürme özelliği, navigasyon, arka görüş kamerası bu özelliklere sahip. Koltuk ısıtması bu özelliklere sahip.
Evet. Peki yürüyen aksamında bir sıkıntısı var mı ya da kazası oldu mu?
Yürüyen aksamında hiçbir sıkıntı yok. Sadece sol ön çamurlukta hafif bir kazası oldu. Onun haricinde önemli bir şey yok.
Evet. Peki elbette ki merak ediyorlar, böyle güzel bir aracı neden satıyoruz?
Çünkü bu araç varken bekardım. Şimdi evli olduğum için. O yüzden arabayı satmayı düşünüyorum.
Evet, biraz daha farklı bir araç alacağız zannediyorum ki yeni bir yatırım düşünüyoruz bu anlamda. Peki aracımızın fiyatı nedir?
Aracımızın fiyatı 65.000 TL.
Hı hı. Peki Otoport TV izleyicilerine özel küçük bir pazarlığımız olur mu?
Olabilir tabii.
Evet, küçük bir pazarlığımız olabilir. Buradan son olarak aracınızın alıcıları için iletmek istediğiniz bir notunuz var mıdır?
Vallahi söylemek istediğim çok özel bir araba. Gerçekten özel bir araba. Gelip gördüklerinde zaten anlayacaklar.
Evet, o zaman biz diyelim ki gerçekten de hayırlı olana gitsin. Size de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Aracınızın kısa sürede satılması dileğiyle.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sizler de sağ olun. Evet Otoport TV izleyicileri, sizler de böyle mükemmel bir araca sahip olmak istiyorsanız Onur Bey'e ulaşın diyoruz ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.